Kolye bence yani çok abarttın. Kolyeyi çıkar bir.
Deli.
Çıkarayım mı?
Lütfen.
Anasına çekmiş, çıkarttırıyor sürekli.
Ay çıkartamıyor muyum acaba?
Tamam, o zaman çıkarmana gerek yok. Biz çıkmış düşünelim.
Kolyeyi görmüyorum de.
Biz çıkmış düşünelim. Bakar mısınız?
İşte kolye çok abartılı oldu. O olmasaydı biraz daha güzel olurdun. Ve yani podyumun tek taşlısı sensin.
Evet, doğru.
Evet.
<laughs>
Kanatlarındaki desenleri çok beğenmedim ama o dışında çok güzelsin.
Ay çok tatlı.
Bir saniye. Ben de bir yorum yapayım. Çiğdemciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ateş ilk yorum sana denk geldi.
Ay çok tatlı maşallah.
Ama hakikaten Ateş ben giymeden yani kombinler yapıyorum evde ne giyeceğimi. Ateş bana çok yardım ediyor. Ve hakikaten zevkim var. Onun için bir küçük bir jüri olabilirsin Ateş. Bir program olursa jüri olabilirdin.
Dur anne, biraz Türkçeni düzeltmen lazım.
Ay yandım. <laughs> Düzelme şimdi bebeğim. Sonra evde yaparız.
Olur.
Çiğdemciğim evet kanatlar biraz da zengin olabilir. O tüylerin yetersiz kaldı. Onları biraz da ekleyebilirdin. Ama fiziğin mükemmel zaten.
Teşekkür ederim.
Hakikaten melek gibisin. O melekler var ya o defilede görevli.
Bizi uçur buradan.
Uçur aynı öyle. Valla orada geçerken Ateş sana böyle yaptın. Hemen gördüm yani sevdiğini beğendiğini. Ama biz bugün beraber puan vereceğiz ve ne veriyoruz Ateş? Beraber konuştuk zaten. Sen de yaz.
Anne yanlış kalemi aldın.
Ha kırmızı mı yazacağız? Okey. Tamam. Ne yazıyoruz? Evet.
<laughs> Ay teşekkür ederim.
Bizim puan 7.
Evet.
Kanadı kırılmış.